Cennet de muttakiler için uzakta değildir diyor Allah, şeytan Allah'sının. Yakınlaştırılmıştır. Yani yakınınızda anlamına geliyor cennet inşallah.
Evet.
O gün diyor cehenneme diyeceğiz ki doldun mu? O da daha fazlası var mı diyecek. Yani bu Cenab-ı Allah'ın bir tehdidi tabii. Diyorlar ki insan e, şeydir, işte şefkatli, merhametlidir. Allah da şefkatli, merhametlidir. Ama o sonsuz şefkat sahibidir. E diyor, evet. Kullarını cehenneme koymaz. Allah Allah. Ya kardeşim kavimleri yerle bir etmiş mi Allah? Ediyor. Değil mi? Mesela bak Suriye'yi yerle bir etti Allah. Irak'ı yerle bir ediyor. Afganistan'ı yerle bir ediyor. Dünyayı değil mi? Cehennem azabı gibi bir azap sarmış durumda. Demek ki Cenab-ı Allah dediği yapılmadığında böyle bir karşılık veriyor.
Evet.
Yani anlamazdan gelmenin alemi yok. Allah'ı düz, akıllı bir mantıkla değerlendirmek lazım. Evet. Bak güven duygusu huzur indiren odur. Şeytan Allah'a sığınırım. Ee, güven duygusu. Demek ki insan kalbinde bir güven duygusu olduğunda rahat ediyor. Ama bazen de Allah güven duygusunu alır. Deliye döner insan.
Evet.
Bir türlü kontrol edemez. Allah vermez. Mesela güven duygusu gitti mi hasta oluyor insan. Doktora gidiyorlar. Ne yapacağını şaşırıyor. Güven duygusu. Bak ve huzur indiren odur. Mesela Allah huzuru bir alıyor kalbinden. Ya diyor içimde bir huzursuzluk var diyor. Ya diyor ne var, bir şey yok.
Evet.
Gayet sağlığın sen. Ya diyor içimde bir huzursuzluk var. Bir türlü sakinleşmiyor. Allah almış huzuru.
Evet.
Huzuru ben indiririm diyor Allah. Onun için huzur büyük bir nimettir. Adam diyor ki huzur zaten huzurluyum, ne var ki bunda diyor. Halbuki huzur özel indirilmiş bir nimettir. Huzuru bir kaldırsa perişan olur o.
Evet.
Güven duygusunu bir kaldırsa perişan olur. Mesela onu sebepsiz bir korku sarar.
Evet.
Sebepsiz bir korku mesela güven duygusu kalktı mı tehlikelidir. Bir beladır. Allah onu nimet olarak veriyor. O nimeti çok iyi bilmeleri lazım. Herkesin, hepimizin.